Evet bakalım. Draftinho, Brightinho'muz online diyoruz. YouTube tayfaya selamımızı veriyoruz abi. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir YouTube tayfa. Selamlar. Draftlardan devam. En son blok draft yapmışız. Challenge'lı draft yapmışız. Sırada yüksek rating var. yüz doksan yedi yapabilene kadar üç kadro kurma işi. Birinci de olmadı ikinci kadro, ikinci de olmadı üçüncü kadro. Üçüncüde de olmazsa artık son kadroyla oynama işi devam ediyor. Sol alttan Kick tayfadan selamlar yağıyor yine. Yorumlarda selamlar almayı unutmayın diyorum ve ilk kadroma giriyorum abi. İlk kadrodan yapma işi, gel bakayım. dört üç bir iki mi dört iki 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 mi? Ne olsun chat? İkisinde de kanat yok bak. Ama bunda çift cam var. Sanki dört iki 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 daha mantıklı ya. Aldım kaçtım hadi. Aldım kaçtım dört iki iki ikiyi. Kaptanımızı seçiyoruz. Kaptanımız Bernardo Silva'yı alalım mı? Alalım ya. Yüksek kartı var ama alalım yani. Yerleri fazla düşük. Oo, cama niye oturmuyorsun abi sen? Bu bozuk ha bu draftta bu iş. Devam. Santrfor. Santrfor'dan çok düşük çekme işi var burada. Griezmann'ı almayacağım. Griezmann'ın doksan sekizi var çünkü. O yüzden De Jong'u alalım. Aynen De Jong gel bakalım. seksen sekiz. Diğer santrfor. Erling Haaland oluyor. doksan beş Haaland. Uzun zamandır görmüyordum seni de. Geçelim ofansif orta sahalara. Eyvah eyvah, bu ne lan? Ne yaptınız lan drafta? Çok fena kısmışlar gibi. Nkunku'yu aldım. Diğer ofansif orta saha. Heh, biraz yüksel şöyle ya. Busquets geldi doksan altı. Devam C D M. Eyvah eyvah. Patladık gibi ya. Bu kadro biraz patladı gibi ama defansı full yüksek dizersek belki yedekten toplarız ileri attı. Güzel, hızlı bir başlangıç. Keşke ayrı piklerde atsaydı sizi. Chalobah'yı alacağım çünkü sağ bekte de oynuyormuş. Gel baba. Chalobah. Diğer stoper. Evet, kulağımıza boz sesleri geliyor evet. Renato Veiga. Mamardashvili abi burası. Hem kendinden kimyalı hem C D M'de oynuyor. Sağ bek. Eyvah eyvah. Aaron Wan-Bissaka geldi sol bek. Eyvah eyvah, bu ne lan? Dayı bu ne? Karçu'yu almam. doksan sekizi var. Rolfö'nün doksan altısı var. Baça'nın da doksan yedisi var. Van der Horn sen gel. Bu ne abi? İyi bari kaleciyi doksan dört attı. Geçtik yedeklere, kadroya bak, doksan iki rating. beş ay öncesine döndük adeta. Valla stoperler hariç her yere oyuncu lazım. Öyle bir draft oldu. Tersten başlıyorum, rezervden. Ya bakayım. Johan'lardan Cruyff. Keşke doksan dokuzun gelseydi be. Olsun ama alır kaçarım. Hop şuraya atarım. Devam.
Devam dedik. Alisson'u çektik kaleye. Vay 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 vay. Vay vay vay. doksan sekiz kaleci oldu bir anda. Devam. Tam diyoruz yükselecek galiba da duruyor. Seni alacağız abla. Şöyle bir şey yapacağız. Tam diyoruz oluyor galiba, olmuyor. Bu abla nerelerde oluyor? Santrfor cam. Gel abla. Gel cama. İki tane C D M şart. İki tane bek şart. Atar gibi ya. Toparlanır bu draft. Bak gör. Bak gör bu draft toparlanacak hoca. Sigankov geldi. Devam. Of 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 of. Ne diyorsun? Bir tane C D M attı bak. C D M attı da sağ bek de iyi olurdu. Neyse doksan sekiz abi. Ne düşünüyorsun Zugo? Sol bekte de oynuyor bu arada. Sol beke gel. Dönelim hemen. Toparlanır da yüzde doksan yedi olmaz diyen var. Yani doksan altı bekliyorum ama. En az bir doksan altı bekliyorum ama. Hakimi geldi. Gel baba sağ beke. Defans toplandı. İki tane C D M'ye manyak bir kadro oldu. Dört tane pikimiz var. C D M oynamıyor. Yani Kapita'yı alayım mı C D M'ye? doksan iki ama ya. Yedekten yükseltmesi daha mantıklı bunun sanki. Evet abi gel. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma bu arada. Destektir diyorum. Teşekkür ediyorum. Hatırlatmamızı geçelim hocam. Mecbur Tune. Kaldı iki tane rezerv. Trent Alexander-Arnold geldi. Keşke C D M olan versiyonu gelseydi. Birthday falan. Yedekte oturacak dayım. Son pick. Oo, son pick rezalet. Kızgın Reis gel bakayım. doksan beş oldu değil mi bu? Muhtemelen. Yedekler yüksek çünkü doksan beş olmuş olmalı. Ama size bir şey diyeyim mi? Bu kadro bozulur. Vallahi iyi toparladık toparladık da bu kadro direkt bozulur. Hiç saklamaya gerek yok. doksan beş kaldı. C D M'li taktiklerin sıkıntısını canlı canlı görmüş olduk ya. İki tane kötü C D M attı, şuraya bak. Evet, ikinci kadromuza giriyoruz. Haydi bakalım. Hocam dört iki dört geldiyse hiç düşünmem, alırım. Harbi diyorum, draftta yüksek rating için en iyi taktik olabilir ya. Düşünmem, alırım abi. Santrforlar haydi.
Haydi baba, yüksek istiyoruz. doksan üç Harry Kane istemiyoruz. Hayır ama alacağım. İki tane rating farkı var çünkü diğer kartlar arasında, mecbur al- alalım yani. O kadar da değil. Düşük başladık bak, beni üzüyorsun. Doumbia. Sol kanat. Gayet iyi. doksan altı Barnes candır hem de ikondur. Kimyadır. Sağ kanat. Yani Gerrard'ı alalım. Hem ikon. Aynen. Santrfor'da da oynuyormuş. Orta sahalar. Tertemiz Summanen. Sen kimsin be abla, doksan altı olmuşsun. Devam. Eyvah. Van den Bumen, Bumen geliyor. Geçtik stopere. Hadi. Hadi yükselt. Yükselt baba, bunlar değil. Hayır. Defans mahvoldu ha. Yükseltmemiz lazım defans acil. Gayet güzel. Udogie on numara beş yıldız. Teo'lardan Hernandez geldi ama almadık. Yüksek rating çünkü. Gayet iyi. Katarina doksan beş. Sol bekte de oynuyormuş. Önemli değil. Kale. Hop. Yapma. Umarım yedekten yüksek atarsın kaleciyi. doksan üç oldu kadro. Çok düşük yine. Güzel. Güzel. Kaleciden kaleciyi en azından yükselttik. Abi dört iki dörtte bile doksan üç kaldıysak bir sıkıntı var. Boşluktu, devam hadi. Harbiden dört iki dört bile düşük kaldıysa bir arıza var. Eyvah eyvah. Kötülüğe bak. Gel hoca. Devam. Of. Abi yani sol bekim doksan altı gidiyorsun, sol bek atıyorsun bana ya. Yapma be hoca ya. Devam. Yapma be hoca. Bu ne? Gözler neler görüyor abi? Bu nasıl bir draft? Heh. He, at bakayım şunu. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Harry Kane kenara. Figo içeri. Devam. Bu draftta ne yapmışlar harbiden? Bu ne ya? Bernardo Silva. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Stoperlere bak, stoperlere. Bu ne?
Ya bir de gidiyor gold atıyor. İki tane pick kaldı. Şimdi mi atıyorsun? Ay arkadaş ya. Son pick. Van Dijk. Kaç oldu? doksan üç. Ya şaka yapıyorsun ya. En azından doksan dört olur yani. Nasıl bir draft oldu ya? doksan dört. beş olur mu? Belki. Gerçi zor ya bu kadroya doksan beş. İhtimal yok gibi. doksan dörtte kaldı. Şaşırmadık. Harbiden doksan beş bile olmadı. Öyle kötü kadro. Bu ne ya? otuz üç olacağım mı? Acil bozuyoruz. Son kadroya geçiyoruz. Çok acil. Gözüm görmesin bu draftı. Evet. Ve son kadro. Yap şovunu. Yap şovunu. Yap şovunu. Sadece bunu söylüyorum. Yap şu şovu. Abi kanatlı sadece dört dört iki rölanti attı. dört üç bir iki mi bura chat ya? dört dört iki rölanti mi yoksa? Tamam aldım dört dört iki. Aldım kaçtım dört dört iki tamam. Thierry Henry. Bayağıdır görmüyorduk seni. Gel bakalım. Bu kadro bu arada doksan yedi rating olmasa bile her türlü oynayacağız. O yüzden Henry'nin gelmesi güzel oldu. Yalan yok. Gameplay açısından candır. Hop. Raul geldi. Bilemedim. doksan dört sarmaz bizi ya. M D O'ları bir seçelim. Umarım yüksek atarsın. M D O'da çok sıkıntı yaşıyoruz çünkü. Al işte doksan iki atıyor. Makelele. Yanına. Oo, oo, oo. Of yandık yine. Madueke gayet güzel kart. Gayet güzel sol orta saha. Süper lan, kanatları bitirdik. Harbiden çok iyi oldu bak bu. En azından kanatlar bitti, anladın mı? Stoperler. Bir de şurayı da rahatlatırsak. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim, rahatladı şu anda. Yanına kim geliyor abla? Gayet iyi. Lucas Hernandez. Hemen sol bek. Sol bekte de oynuyor kendisi bu arada, unutmayalım. Sağ bek. Kunde. doksan dörde olması sarmadı. Keşke Futisi gelseydi. Kale. Kalemiz süper, doksan altı. Chelsea kadrosu kurduk. Kale, sol orta saha, sağ orta saha Chelsea. doksan üç oldu rating. Çok şey lazım abi. Stoper, sol bek. iki tane M D O, iki tane santrfor. İşi çözer. Sıralı gideceğim bu sefer bozmadan. Oy, oy. Ne diyorsun ya? Gel buraya. Devam.
Zappacosta devam. Buongiorno doksan dördü. Yani biraz yükselttik. otuz üç kimya olduk. Devam. doksan dört kartlar sarmıyor artık ya. Yükseği lazım. James Turner. Bir tane doksan beş C D M geldi. Güzel. Devam baba. Of. Ama abla kadroya girmiyor ki. Cık. Al işte bu taktiğin sorunu da bu. C D M yok ablada. Yedekten yükseltecek bizi. Nerede bizim doksan dokuzlar abi? Nerede Peleler, R nine'lar, Cruyff'lar? At şunlardan bir görelim ya. Hakimi geldi. Sağ bekte kim var? Güzel. Gel baba. Rezervlere geçtik. beş tane pikimiz kaldı. Ne lazım şimdi? C D M iki tane de S T. Aa, sol bek kötüymüş lan. Şöyle yapayım o zaman. Bunu da buraya. Tamam. Stoperler de düştü şimdi. Eyvah eyvah. Bu ne ya? Deketelere son dört pik. doksan yedi imkanı kalmadı. Son üç. Zizou. Al işte bu da kadroya girmiyor. Son iki. Ve son pik. YouTube tayfa. Son kez hatırlatalım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyoruz. Yine yapamadık. Başaramadık abi. Dizeyim bakayım doksan beş oluyordur herhalde. O kadar da değil de. Yedekler de düşük kalmış ha. Yalan yok. Ama doksan beş olur yani. Olmuyor. Nasıl yani? doksan beş bile olmadı lan. Niye ki? Bir dakika. Ha, şu üçlü bayağı düşük. Stoperler de düşük. Harbi olmadı lan. Bir de yedeklerim de şurası yüksekti yani ona rağmen. Hocamız önemli değil. Dengeli, agresif, öncü forvet, öncü forvet. Size iç forvet vereceğim. Aynen sana da. Size derin oyun kurucu vereceğim. İkiniz de oyun kurun. Git, gidin ileri biraz. Hatta gezici olsanıza bakayım nasıl oluyormuş. Denemiş oluruz. Öyle. Hakimi açmasın ortalara. Sancho açsın. Go.
Pavard düşük. Öf öf öf. doksan altı oldu mu lan acaba bu kadro? Bayağı doksan yedisi var. Yiğit, duyuyorsan bizi çete gel yaz, merak ettik. Raul Baba. Speed boost'u gönderdi. Zugo'yu kaydı. Golü buldu, bir sıfır. Bu ara iyi penaltı tutuyoruz ha. Hissiyat sağlam. Hoppa. Vallahi özlendi şu adam. Lönk. Madueke direkten döndü. Thierry Henry. Türknet otuz iki. Oo, defans düşük. Kapita açmış ama sağa. doksan dört falandır bu da. Thierry Henry. Henry ve plaseler abi. Quit. Zönk. Maldini. Oo. Lan Vieira ile Nuno Mendes'i düşük olmasa belki doksan yedi zorlarmış. Fena kadro bu da. Hop. Raul. Ne oldu lan? Adam maçı terk etti abi. Resmen uğraşmayacağım seninle dedi. Devam, finaldeyiz. Çok hızlı bir gameplay oldu ya.
Oo, defansının kötülüğüne bak. Lan bu kartlar ne? Adam doksan üç rating falan. Max. Eyvah, dönüşe bak. İçimden geçti top. Bahtsızlık. Pasa bak. Zenk bu sefer attı Raul, hadi. İyi oynuyor adam. Ki zaten bu kadroyla finale gelmesini anlayabilirsiniz. İyi oynadığını. Thierry Henry. Plase kaçırmaz ama. Raul'un tek pasları fena kötü. Bu draftta ilk defa mı korner kullandım sanki? Harbiden ha. Tak. üç bir. Hop. Vallahi Henry abi. Müthiş bir adam ya. Bam. Adam A F K mı? Sanki A F K bıraktı gibi. Kolu kilitledi draftta. Böcek. Seni böcek seni. Draftta da kitlemezsin ya. Neden yani, değil mi? Neden? Görev var. Daha çok yok mu abi görevin bitmesine? Haftalar vardı ya. Ya bu yeni gelen şey mi? beş maç mıydı? Ya bu E A var ya. G G hocam bitti. Ver bakayım ödüllerimi. Aynen öyle. Ver bakayım ödüllerimizi. Ya şundan bayağıdır atmıyordu. Ben de sanıyorum ki ödül havuzundan kaldırdılar şu ödülü. Bayağıdır görmüyordum şu rezil görüntüyü. Bayağıdır görmüyordum. Seneye bunu görmeyeceğiz. Bu sene başında da aynı şeyi demişlerdi. Umarım görmeyiz.
Ver hadi ver ver. Hadi bakalım. Hangi seksenlik adam acaba? seksen birlik ikilik. Bryce Mendes. dört K. YouTube tayfa. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmadın dedik. Son bir hatırlatmamızı yaptık. Oo, ne diyorsun? Son anda kâr ettiririm diyor adeta. Ne diyorsun sen? Son anda drafttan kâr etme işi var. Vay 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 vay. Ibanez. Ne kadar? on sekiz K. Vay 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 vay. Vay vay. Tertemiz. Böyle atacaksan paketin içinden bu ödülleri atmana hiç problem yok dostum.